Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz fincan kulbu tasarımı. Bakalım neler düşündük. Fincanımızın elimizle tuttuğumuz kulbunu kelebek olarak düşündük. Bir salkım üzüm, soyut resimlerden ölüm şeytanı simgeleyen bir bölüm, ünlem işareti, kitap, kitap okuyalım diye üzerinde yazı var. Bunlar hep birer kulp arkadaşlar. Sadece kulbunu çizdik, fincanı çizmedik. 2 yani rakamlardan, çiçek yani bitkilerden, sebze ve meyveleri düşünebilirsiniz. Biz muzdan düşündük. Ay yıldız, rüzgarı simgeleyen, dalları yaprakları eğrilmiş bir ağaç. Rüzgarı simgeleyen, üfleyen bir bulut. Sevgi aşkı simgeleyen, ok yerine kalemin girip çıktığı bir kalp. Şimşek, adaleti simgeleyen bir terazi. Yardım eli, yardım eden, insanları seven, sevgiyle yaklaşan bir eli temsil eden kulp. Melek, lale, N harfi, arı, eğri bir kalem ve benzeri. Gördüğünüz gibi ufacık bir fincan tasarımı için bile biz bir kulbunu değişik şekillerde hızlıca düşündük, çizdik. Umarım faydalanıyorsunuzdur. Özellikle öğrencilerin hızlı düşünme, teknoloji tasarım derslerinde, resim derslerinde hızlı düşünmeyi öğrenmede bu videoların etkili olacağını tahmin ediyorum. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar.